Ha, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da.
Selam. Arkadaşlar bugün ben nereye çağrıldım biliyor musunuz? Ee, bu tipsiz halimle açsam bile kamerayı nereye çağrıldığımı duyunca çok şaşıracaksınız. Ee, arkadaşlar adı e, bakın hatta şöyle anlatayım ben size. Olay şöyle başladı. Birisi bilinmeyen numara beni aradığında şöyle dedi. Alo, Toca Life Elasu siz misiniz? Dedim ki evet. Ee, Dream Paint, yani rüya çizim yerine davetlisiniz. Bugün art arda olay yaşandı. Bu art arda olay ve video çekmeye karar verdim. Bir dakika. Neyse. Video çekmeye karar verdim. Ve iyi ki de karar vermişim. Ee, bugün kargom gelecekti ama neyse. Neyse. Şimdi hemen hazırlanmamız lazım. Bakım yapma. Ay ne oluyor be? Bak her zaman yaşadığım olay. Ee, bugün bakım yapacağız. Ay çocuklarına giysin. Burada kalmış. Neyse. Bugün bakımlar yapacağız. Şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız. Bu arada evim dağınık. Bazı eşyalarım burada yok. Çünkü e, bazı videolara hazırlandığım için. Neyse kapat. E, bazı videolara hazırlandığım için çoğu eşya yok. Neyse. Şimdi buraya koyuyorum sizi. Sizi buraya koysam. Üf. Aynı burada kalıyor. Neyse bir şey olmaz. Allah Allah. Siz geniş açı olarak beni görüyorsunuz. Şimdi ee, buradan yeşil şeylerimi alacağım. Bugün çok ciddi giymem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ciddi bir yere gidiyorum. Ciddi giyineceğim. Orada ne yapacağımızı söyleyeyim ben size. Heykeltıraş yani e, heykel falan yapılıyor. Onları yapacağım. Sonra e, adı neydi? Resim çizeceğiz. Bize tamamlanmış, tamamlanmamış resimler verecekler. Resimler çizeceğiz. E, bu şekilde bir sürü şeyler yapacağız. O yüzden hemen hazırlanmam gerek arkadaşlar. E, ben de aniden böyle bir şey olduğu için çok heyecan, ay, heyecanlandım ama yani arkadaşlar aniden oldu. Ben de hiçbir şeye karar vermediğim için şimdi sizlerle bir şeyler karar vereceğiz. Ee, Elasu nasıl ciddi giyinecek? Evet, Elasu'nun ciddi kombinlerine bakacağız şimdi. Neyse, Elasu'nun ciddi kombini. Birinci kombin. Şaka yapıyorum. Hayır. Hayır. Ee, hayır. Hayır. Asla tabii de. Olur. Tamam bak. Ciddi deyince Elasu'nun ciddi kombini olarak bu gelir arkadaşlar yani. Ve buna uyacak şeyler. Birincisi bu gözlük. İkincisi ise bu. <gasps> Hemen bunu giyeceğim arkadaşlar.
Aa, oğlum aşırı iyiyim. Yani tabii aşırı iyi olacak. Ay çok mutluyum. Şimdi bakın kendimi aldım. Çanta almam lazım. Ve çantam yok şu an. Ha. Evet arkadaşlar, ben bir çanta bulup geleyim. Buldum çantanın e, bunun uyumu şaka mı? Bu arada böyle bir şey çıktı içinden, o yüzden bunu böyle takıp gözlüğümün e, şey önüne gözlük takmak. Bu arada bunu takmamın bir sebebi var. Çünkü arkadaşlar anlayan anladı. Çok resim şeyine benzemem lazım değil mi? Özel kartlarımı alıyorum. Belki lazım olur. Burada bakım yerime giderim diye düşünüyorum. Yani her an öyle bir şey olabilir. Ee, yanıma içeceğimi alsam diye düşünüyorum da yani. Pek öyle bir kafada değilim. Telefonumu, telefon, telefon önemli değil ya. Ay telefon önemli değil. Sonuçta orada telefon var. Oradan bana ulaşırlar. Neyse evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Orada bye. Arkadaşlar merhaba. Evet herkes toplansın. Aa, merhaba hanımefendi. Siz de buradansınız değil mi? Evet. Hı hı. Eşyalarınızı şu şekilde koyun. Tamam bir dakika. Şu şekilde gözlüğümü çıkartayım. Evet. Ben kıyafetimi giydim. Tamam. Herkes kendine uygun kıyafetini alsın. Ben bunu alayım. Evet ben de bunu alacağım. Hanımefendi size de bu kıyafet kaldı. Tamamdır. Şimdi ben kıyafetimi giyip geliyorum odada. Bana gerçekten çok uydu. Ya bir şey diyeceğim. Acaba kıyafet değiştirme farkı mı olabilir mi? Bir dakika deneyebilir miyim? Tabii ki de. Ben böyle tekli şeyleri sevmiyorum. Bunu çok bol geldi. Neyse şunu bunu giyeyim. Neyse tamam, bu bana oldu. Ben gideyim. Vay gerçekten bana çok uydu bu. Tamamdır. Ee, ben de o zaman sıra. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç bir yer. Ve bu da bana çok komik oldu. Tamamdır. Şimdi herkes kendi bir tuval seçsin. Ben de şunu seçeceğim. Ee, tamamdır. Şimdi bekleyin.
Evet. Alın bakalım hanımlar. Beyler burada sizlerin. Şimdi herkese fırçaları gelecek özel olarak tuvalinize kağıtlarınızı yerleştirin. Bekleyin. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir yer. Kamerayı şuraya koyuyorum. Bekleyelim. Buradan kendinizi alın.
Baby, I like you so.
Grips on your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away. Even when I'm away. O T, O T, there's never much love when we go O T. I pray to make it back in one piece. I pray, I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me.
Baby, I like you so.
Bekleyin. Şimdi masalar koyulacak. Evet, şimdi herkes masalara dizsin. Eşyalarını koysun. Boyalarınız yerde kalabilir. Bu şekilde. Boyalarımız yerde kalabilir mi? Evet, boyalarınız yerde kalacak. Ve başlayın dediğimde başlayın. En sonunda bitiren kişinin resmi seçilecek. Yani bitiren kişilerin resminden birinci numara seçilip oylanacak. Evet. Ben birinci olurum. Evet, başlayabilirsiniz.
I don't know, it's just something about you. Got me feeling like I can't be without you. Anytime someone mention your name, I be feeling as if I'm around you. Ain't no words to describe you, baby. All I know is that you take me high. Can you tell that you drive me crazy? Cause I can't get you out my mind. Think of you when I'm going to bed. When I wake up, think of you again. You are my homie, lover, and friend. Exactly why you light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem Just smile and people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror and singing in the shower. Singing in the shower. Singing in the shower. All I want, all I need is your loving. Baby, you make me hot like an oven. Since you came, you know what I discovered. Baby, I don't need me another. No, no, all I know, no, only you got me feeling so. And you know that I got to have you. And I don't.
Toca Life Elasu'yu yeneceğim. Yetiştiremeyecek gibiyim. Be. Hmm. Fazla iyi olmasa da şu ana kadar iyi gidiyor. Evet, herkesin süresi doldu. Ve bitti. Of ya, bitiremedim. Benimki de yarımda kaldı. Üzgünüm. Benimki neredeyse bitti yani. Bitmişti benimki de. Evet, herkes eline tuvallerini alsın. Resimlerini. Şimdi oylamaya geçeceğiz. En son ben. Ben ilk başta biz. Toca Life Elasu seni yeneceğim. Göreceğiz. Evet, şimdi geliyorlar. Resmini alayım. Hmm. Bu tür bir resmi ilk defa görüyoruz. Evet. Evet, ilk defa böyle bir resim görüyoruz. Geçin bakalım. Evet. Sen ne anlatmaya çalışıyordun burada? Çiçek çizmeye çalışıyordum. Olmamış. Adın neydi? Adım mı? Adım Mert. Erkek olarak sıfır aldım. Of.
Ya da sıfır değil. üç aldım. Evet, üç daha iyi. Ben erkeklerin, ben de kızlarınkindeyim. Uf ya. İzleyeceğim. Evet, sıradaki resim. Ee, burada ne anlatmaya çalıştın canım? Burada anlatmaya çalıştığım şey armuttu ama olmadı. Adın ne? Niye? Alya. Tamam Alya'cığım. Alya yedi puan aldım benden. Çünkü olmuş. Evet, benim sıradaki. Vay. Bu resimde bir tabak mı çizmeye çalıştım, meyve tabağı? Evet, içinde sebze de var. Hmm. Adın ne? Burak. B. On aldın. Evet. Evet, son bir kişi kaldı. Bakalım o kişi nasıl bir şey yapmış. Galiba Burak kazandı. Bakalım. Selam. Yok artık. Toca Life Elasu'sun sen. Ve resim harika. Teşekkür ederim. Sen bu resmi ne anlatmaya çalıştın? İki tane papağan çizmeye çalıştım. Kuşlar ve papağanlara ilgim olduğu için böyle bir resim çizmeye çalıştım. Genellikle kuş resmi çizerdim ama maalesef ki şu an çizemedim. Hatta çizip de gelebilirim. Evet. E harfi. On aldın. Vay. İkinizin de iki hakkı var. Ben böyle ele alayım mı? Evet, ikiniz de izliyor olacağız. Vay. İkinize özel tuvaller. Dışarıda yapacaksınız bu resmi. Ve ikinize ait iki tane malzeme. Vay. Kameranı ben tutarım. Boyalarınızı doldurun. Benim zaten boyalarım dolu. Benim de dolu. O zaman bekleyin, kağıt alıp geliyoruz. Tabii ki de. Hı. Merhaba arkadaşlar.
Toca Life Elasu. Sen. Evet, biz Toca Life Elasu'yu davet etmiştik. Ben de parayla geldim. Ne oldu? Neyse. Toca Life Elasu başaracak. Kuş resmi çizeyim. Ve başlayın. Bakalım kimler daha iyi yapacak. Aa, aa, bakalım. Ben üzüldüğüme göre demek ki çok kötü çizdi. Elasu Hanım, neden üzülüyorsunuz? Boş. Saniyeniz bitti bu arada. Hı. Çok güzel bir şey yaptım. Ve bunun yerine kimse de geçemez. Yaptı şey bak. Allah Allah. Heh, acaba neler çıkacak ortaya? Burak Bey'in eski çizimi, Elasu Hanım'ın eski çizimi. Evet, şimdiki çizimim. Elma çizdim. Vay. Bu tur son tur olduğu için ee, Burak Bey, size yedi puan veriyorum. Elasu Hanım. Ah, bakalım. Elasu Hanım, burada ne yapmaya çalıştınız? Limonu. Limon mu? Elasu Hanım. Ee, kafayı mı yediniz? Bana mı öyle geliyor? Kafayı yemedim. Limon kuşum var ya, o ölmüştü ve onu çizmek istedim. Onu tekrardan almak istedim. Kötü yaptım biliyorum ama bunu yapmak uğraşsam da uğraşmasam da asla olmayacak bir şey. Bu yüzden yaptım. Lütfen bana acıyıp da bana on puan vermeyin. Niye çok anlamlı bir resim olduğu için ben size dokuz puan vereceğim. Ya dokuz buçuk vermek istiyorum.
Üzülmenizden buçuk puan kırdım. Kendinizi üzmeyin. Ve ödülümüzü getirebilir misiniz Bayan Meril? Tabii ki de. Gerçekten mi? Gerçekten. Getiriyorum. Toca Life Elasu kazanması daha iyiydi. Evet.
Lead me into the light. Kiss me, kiss, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take, take me. Wanna be a victim, ready for affection. You're an alien, your touch so foreign, it's supernatural, extraterrestrial. This is transcendental, on another level. Boy, you're my lucky star. I wanna walk on your wavelength and be there when you vibrate. For you, I risk it all. Oh, kiss me, kiss, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take, take me. Wanna be a victim, ready for affection. You're, you're an alien, your touch so foreign, it's supernatural, extraterrestrial. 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 You're an alien, your touch so foreign, it's supernatural.